Okyanusta beşinci gecemiz olacak. Ee, biliyorsunuz Kanaryalardan Cape Verde geçişindeyiz. Şöyle bir akşam üzeri çayı yapacağım. Şimdi can yeleğim teknede olduğum için e, takıyorum. Ama şimdi çıkaracağım çünkü size formamı göstereceğim. Da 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 dım, dım dım. Evet, ben bir e, biliyorsunuz sürekli söylerim, Karadenizliyim. Karadenizli olmaktan da çok gurur duyarım. Her ne kadar e, gezmek, dolaşmak, dünya insanı olma duygusunu getirse de e, köklerim olan Karadenizliliği her daim söylerim. Samsunluyum. Evet, Atatürk'ün de heykelinin olduğu amblemiyle Samsunspor forması imzalı. Dikkatinizi çekerim. Bu formayı da bana sevgili Faruk Sevinç, e, kuzenim, yani babamın kuzeni Faruk amca yolladı. Çok teşekkür ediyorum Faruk amca. Ve şimdi arkadaşlar, niye peki ben şimdi bu formayı giydim durup dururken demeyin. Çünkü durup dururken değil. Evi Samsunlu bir Karadenizli çarşambalı babaannem her daim böyle beş çayı, ben gittiğim zaman babaanne beş çayı yapalım. Hemen ne yapardı ilk olarak? Mısır unuyla mısır ekmeği. Şimdi mısır ekmeği yapacağım. Ve basit, bu çok basit olan bir mısır ekmeği. E, mısır ununu koyuyorsunuz kendi ölçünüze göre. İçine birazcık şeker, tuz ve çok az böyle kaşığın ucuyla karbonat koyuyorsunuz. Sonra bunu suyla karıştıracaksınız. Böyle hafif lapa, böyle e, hafif cıvık, yani elde duracak ama böyle sallanınca cıvık cıvık olacak bir kıvama geliyor. Sonrasında tavada, ben tavada seviyorum çünkü ince seviyorum. Tavada bunu pişireceğiz. Ama sevgili arkadaşlar, mısır ekmeğinin yanına en güzel ne gider? Ne gider? Tabii ki turşu kavurması. Fasulye turşumuz da var. Ve şimdi turşu da kavuracağım ama önce ekmeği yapalım. Ekmek soğurken, çünkü çok sıcakken ekmek yenmiyor. Fasulye kavurmasını da yapacağız. Önce ekmeği yoğuruyorum. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Okyanusta mısır ekmeği ve turşu kavurması. Herhalde anca bir Laz e, kaptan falan burada geçerken yapıyordur. Ya da bir de Cemile Hanım yapmıştır diye düşünüyorum en fazla. Evet, şimdi devam yapalım bakalım. Şimdi suyumuzu koyalım. Bu arada elim temiz, o yüzden tabii ki elimle yoğuracağım. Dediğim gibi bu basit usul, usul. Hatta bunun suyu biraz fazla bile geldi. Biraz daha un karıştırmak gerekebilir mi? Yok. Tamam, yeterli. Bunu böyle tavaya yapıştıracağım. Bunu kimileri fırında yapıyor. Ben fırında çok sevmiyorum. Çünkü fırında pasta gibi geliyor bana. Ee, ben böyle eski usul, babaannemin usulü seviyorum. Daha basit usul. Çünkü babaannem, canım babaannem yedi tane çocuğa öyle uğraşa uğraşa hangi birini yetiştirsin? Mısır ekmeği herkes çok seviyor falan. O da en kolay hangisiyse onu yapmış. Babam olsa bile bunun üstüne böyle tereyağı koyar.
Hadi ben de tereyağı da koyayım hadi. Tereyağı biraz bir tık ağırlaştırıyor bence tadını ama babam için, bu da babam için <laughs> diyorum ve tereyağımızdan birazcık da tereyağı koyacağım. Böyle uzun seyirlerde lezzetli yemekler yolu kolaylaştırıyor ve insanı motive ediyor. Sonra bunu böyle yavaş yavaş tavaya yayıyorsunuz. Evet, mısır ekmeğini çevirirken dağıttım çünkü dediğim gibi suyu bir tık az olmuştu. Siz bir tık daha sulu yapabilirsiniz. Ayrıca da daha güzel çevirebilirsiniz. <laughs> Ben sallantılı teknede bu kadar çevirebildim. Evet, e, mısır ekmeğimiz piştikten sonra turşumuzu doğradım. Bu maalesef hazır turşu. Soğanımı kavuruyorum. Bu arada ben biraz fazla soğanlı seviyorum. E, normalde bir buçuk soğan doğrardım buna. Hatta belki iki. Ama şimdi bir soğan doğradım. Çünkü soğan kıymetli. Evet, soğanları güzelce kavurduktan sonra turşuyu katıyoruz içine. Aa, içine bir şey daha katacaktım, unuttum. O zaman şimdi katarız. Biber tuzu. Bu bizim oraya özgü bir şey. Çemenli biber salçası gibi düşünün. Çemen, kimyon, yani bizimkiler kişniş. Kinzi der buna. Böyle bu kısık ateşte kavrulacak. Evet kocacığım. Hadi aç bakalım.
Yanında arkadaşı.
Ve evet. Bu bunun ekürisi bence. Turşu kavurması. Ve tabii ki çay. Ve okyanusun ortasındayız. <laughs>